Bunu gerçekten yaptın mı?
Neyi? Nikahlı kocamla yatıp yatmadım mı soruyorsun metres hanım?
Bana bak Songül, bana doğru düzgün cevap ver.
Yani evet ama eski tadı vermedi. Yaşlanmış adam senle.
Sen, sen ne pişkin bir şeysin böyle.
<laughs> Söyleyene bak. Şimdi o porsuk saçlarını yolardım ama manikürümü yeni yaptırdım şekerim. Tenezzül edemeyeceğim.
Şu anlaşmayı kabul et ve hayatımızdan sonsuza kadar çık. Anladın mı beni?
Senin aksine benim anlayışım kıt değil şekerim.
Ne diyorsun sen be?
Şunu diyorum. Sen de bezelye kadar beyin olsaydı karısını yıllarca aldatmış bir adama güvenip onunla beraber olmazdın. Hoş sen şimdi bu ihaneti de sineye çekersin çünkü midesizsin.
Songül, bak. Bir daha Alpay'ıma yaklaşmayacaksın. Onu nasıl böyle bir şey ikna ettiğini bilmiyorum ama...
<laughs> İkna mı? Ayol senin o Alpay'ın benim üzerime atladı be.
Hah, öyle mi? Peki sen neden karşılık verdin o zaman?
Ne derler bilirsin şekerim. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Lezzeti olmaz ama doyurur. Yani benim doyduğum falan söylenemez ama. Neyse. Fare suratın yetti.